Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıyoruz. 3 karaktere ard arda 1000 yapacağız. Üçümüzün de kazanma serisi var ve başlıyoruz. <coughs> Çok iyi. Hemen başlayalım. Yardım edeyim şunu. Geldim. Evet arkadaşlar, aha. Burada bir daynacık var. Aldım. Şundan bir de ulti kasayım. Allah. Sağ ol. Can bastığın için. Öldü geberdi. Anam ölmedi. Sen öleceksin abi. Ayrı yok. Ultisi yok. Kaç. Gitti. Ama bana acil bir can basabilir misin? Çok iyi arkadaşlar. Aha. İkisi de sıkıştı. Çok iyisiniz. Çok iyi. Aldım vallahi ipleri. Adamsın. Arkadaşlar, arkadaşlarımız dedi ki işte bir 1000 kupa şey yap, videosu yap dedi. Ben de tamam dedim, ne yapayım yani. Onu acil kesmeliyiz. Bir dur, şurada adamlar var, onlara şey yapayım. Dalaşayım birazcık. Tamam da aldım. Gelen gelsin, ben keserim. Bir ulti kasayım. Mal. Ben çok pis vuruyorum. Adam atladı, tekledim. Ben bayağı bir vurdum ama. Mal nereye gidiyor? Arkadaşlar tekrardan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Üf, çok iyi canla bastı. Ve muhteşem sona geliyoruz. Bak muhteşem son bak. Şimdi çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. 1011. 1003. 1004. Arkadaşlar hepiniz seviliyorsunuz ve bay bay.